En sevdiğim ikinci kişi annem ya.
Birincisi kim?
Babam.
Abi telefonu versene ya.
İşim var lan.
Baba!
Lan ne oluyor? Lan tamam. Canım kardeşim ha.
Ananı siktirim baba.
Motorun nerede moruk? Pizzanız beş dakikaya orada efendim. Ön tekerler koptu, yetişemeyeceğim. Şu planı.
Canım cehenneme seni pislik!
Arda çıldırdı. Arda çıldırdı. Arda çıldırdı. Arda çıldırdı. Arda çıldırdı. Arda çıldırdı.
Smoke weed every day.
Ödevleri yapmam lazım. Aa şeytan bana ödevlerini yapma diyor. E yapmayayım.
Kimdi onlar?
Sorma dedim.
Sevgilim mi dedin adamlara?
Ne alakası var kardeşim?
Kardeşim mi dedin?
Eltim dedim amına koy.
Sen beni tehdit mi ediyorsun?
Ben tehdit etmem. Pişman ederim.
X gon' give it to you. Wait for you to get it on your own. X gon' deliver to you. Knock knock, open up the door, it's real. With the non-stop pop out from stainless steel. Go hard getting.
Sonra döndük dedik.
Ananı siktim çocuğu. Onu öldüreceğim.
Miras benim olmalı.
Faruk oğlum. Hayır.
I'm going to what's your name?
One, two, three, five, four, six, seven, nine, ten.
Thank you very much.
What are you? Are you sick?
Toygar! Bana bunu da mı yapacaktın?
Sarhoştum sen zannettim.
İnanıyorum sana.
Adamın içindeki kadına seslendim, yumuşadı, dayaktan kurtuldum lan. İyiymiş bu. Çok güzelmiş. Anam benim anam! Ananı sikeyim.
Birden gitti Sinan Bey.
Bakalım gelecek mi?
Sana ne benim boyumda? Sana ne? Sana ne benim boyumda?
Pizzanız beş dakika orada efendim. Ön tekerler koptu, yetişemeyeceğim. Şu planı.
Geberin.
Dur yapma.
Düşüyorum galiba.
Hayır.
Polat Alemdar nerede? Anana sor.
Nigga, do you know who you fucking with? Ice Cube is the lick, West Side is the click. Can't get enough of this gangster shit.
Harun bak, seni sikerim bak, çok sinirlendim şimdi.
Я тоже хочу шоколад, блин. Задумала, блин. Мне тоже шоколад. Мне тоже шоколад. Я тоже хочу шоколад.
Yörük köpek hadi.
Ne keşfetmek isterdim? Yürüyen uçak.
Bu ne ya? Yağmur değil, kar değil, ne bu?
Rüzgar uçuruyor ya. Şey işte tsunami.
Ne tsunamisi ya?
Tsunami lan.
Güzel olduğun kadar ukalasın da.
Ben ukala değilim ki.
Güzel olduğun kadar dedim zaten.
Oh yeah, let's take a trip.
Evet sayın seyirciler, kar geliyor.
Allah'ın izniyle kar geldi.
Kardan adam bile bu baldan yiyor.
Şu kızdan hoşlanıyorum. Lan bekle. Yapma. Şu çocuk senden hoşlanıyor.
Olur olur. Ne haber?
Oturuyorum, seninle.
En sevdiğim ruj. Kırmızı.
Sık mı kullanırsınız?
It's time to escape, but I don't know where the fuck I'm headed.
Sen üç, üç milyar yedi yüz elli milyon.
Eğer benim iki milyar.
Yalan söyleme.
Allah senin belan versin.
Aha this. Aha. Neredesin aşkım?
Ebeğin amındayım.
Neredesin aşkım?
Konya yolundayım, Konya yolunda. Konya yolundayım lan.
Şşt, lan artist yok mu lan bu mahallenin namusu?
Hayırdır birader? Tecavüze mi uğradınız?
Nesrin'cim, Bihter Hanım'ın çayı bitti. İstersem kendim söylerim.
Still Snoop Dogg and D I D I D I. Guess who's back?